Sayın Ribat FM dinleyicileri, bugünkü Sorularla İlmihal programına hoş geldiniz. Bugünkü programımızda dinleyicilerimizden gelen çeşitli sorulara cevap vereceğiz. Hafızayı güçlendirmek için özel bir dua var mıdır diye bir kardeşimiz sormuş. Müslüman her türlü ihtiyaç ve isteği için gerekli çalışmaları yapıp sebeplere sarılmanın yanı sıra Allah'a dua edip isteğini arz etmelidir. Fatiha-i Şerife'de hep İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diye dua ediyoruz. Ey Rabbimiz, ancak sana ibadet eder, sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz diye bütün ihtiyaçlarımızı Rabbimize arz ediyoruz. Hafızayı güçlendirmek, unutkanlıktan kurtulmak için de bilimin öngördüğü zihni egzersizleri ve benzeri faaliyetleri yapabileceğimiz gibi Allah'a dua etmekten de geri kalmamalıyız. Çünkü Allah ve Resulü bize daima kendisine çok dua etmemizi Allahu Teala Hazretleri emrediyor. Peygamberimiz de bu konuda bizi teşvik ediyorlar. Bu konuda sıhhati hakkında bazı tartışmalar bulunmakla birlikte İbn Abbas radıyallahu anhuma Efendimiz'den Tirmizi Davat 131'de rivayet edilen bir hadis-i şerif gelmektedir. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz Resulullah Efendimiz'e gelerek annem ve babam sana feda olsun ya Resulallah, şu Kur'an göğsümde durmayıp gidiyor. Unutuyorum. Kendimi onu ezberleyecek güçte göremiyorum demiş. Resulullah Efendimiz de ona şöyle cevap vermiş. Ey Ebu'l Hasan, bu meselede Allah'ın sana faydalı kılacağı, öğrendiğin takdirde, öğrettiğin takdirde öğrenen kimsenin de istifade edeceği, öğrendiklerini de göğsünde sabit kılacak kelimeleri sana öğreteyim mi? Hazreti Ali Efendimiz, evet ya Resulallah öğret demiş. Bunun üzerine Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar. Cuma gecesi gecenin son üçte birinde kalkabilirsen kalk. Çünkü o an meleklerin de hazır bulunduğu meşhut bir andır. Sabah namazı için de Kur'an-ı Kerim'de böyle bir ayet var. Ve Kur'anel fecri inne Kur'anel fecri kâne meşhuda. Sabah okuması şahitli bir okumadır. Sabah namazının okuması yani meleklerin de hazır bulunduğu bir andır diye geçiyor ayette. İşte hadis-i şerifte de gecenin son üçte birinde kalkabilirsen kalk, çünkü o an meleklerin de hazır bulunduğu meşhud, şahitli bir andır buyurdu Resul-i Ekrem Efendimiz. O anda yapılan dua makbuldür.
Demek ki seher vakitlerinde yapılan dua bu hadis-i şeriften de öğrendiğimize göre makbul bir duadır. Ve bil esharihum yestağfirun diye geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Onlar seherlerde istiğfar ederler. Hadis-i şerife devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz seher vaktinde yapılan duanın makbul olduğunu bildirdikten sonra kardeşim Yakup da evlatlarına şöyle demişti. Sizin için Rabbime istiğfarda bulunacağım. Yusuf suresi 98. ayeti Peygamberimiz zikrettiler. Eğer o vakitte kalkamazsan gecenin ortasında kalk. Bunda da başarılı olamazsan gecenin evvelinde kalk, 4 rekatlık bir namaz kıl buyurdular Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Birinci rekatta Fatiha ile Yasin suresini, ikinci rekatta Fatiha ile Hamim'i Duhan suresini oku, üçüncü rekatta Fatiha ile Elif Lam Mim Tenzilül Kitabi diye başlayan Secde suresini, dördüncü rekatta Fatiha ile Tebarekel Mufassalı yani Mülk suresini oku buyurdular. Teşehhütten sonra Allah'a hamdü sena et, bana ve diğer peygamberlere salat oku, mümin erkekler ve mümin kadınlar ve senden önce gelip geçen bütün mümin kardeşlerin için bağış dile. Yani Allahümme salli barik Rabbena dualarını okumamızı Peygamberimiz bu hadislerinde de bize tavsiye buyurmuş oldular. Namaz bitince şu duayı okumamızı tavsiye ediyorlar. Allah'ım beni hayatta baki kıldığın sürece bana günahları terk ettirerek merhamet eyle. Bana faydası olmayan şeylere teşebbüsüm sebebiyle bana acı. Seni benden razı kılacak şeylere hüsnü nazar etmemi nasip eyle. Yani güzel bakmamı lütfet. Ey göklerin ve yerlerin yaratıcısı olan Yüce Allah'ım. Ey Allah, ey Rahman, celalin hakkı için, yüzün nuru hakkı için, kitabını bana öğrettiğin gibi hıfzına da kalbimi zorla. Seni benden razı kılacak şekilde Kur'an'ı okumamı nasip eyle. Ey göklerin ve yerin yaratıcısı, celalin ve yüzün nuru hakkı için kitabınla gözlerimi nurlandırmanı, onunla dilimi ve kalbimi açmanı, göğsümü ferahlatmanı, bedenimi yıkamanı istiyorum. Çünkü hakkı bulmakta bana ancak sen yardım edersin. Onu bana ancak sen nasip edersin. Her şeye ulaşmada güç ve kuvvet ancak büyük ve yüce olan Allah'tandır. Ey Ebu'l Hasan, bu söylediğimi 3 veya 7 cuma gecesi yap.
Allah'ın izniyle duan kabul edilecektir. Beni hak üzere gönderen Zat-ı Zülcelal'e, yani Allah'a yemin olsun ki bu duayı yapan hiçbir mümin duasının kabulünden mahrum kalmamıştır. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma Efendimiz diyor ki, Allah'a yemin olsun Ali radıyallahu anh 5 veya 7 cuma geçtikten sonra tekrar Resulullah Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Ya Resulallah, önceleri 4-5 ayet ancak öğrenebiliyordum. Kendi kendime okuyunca onları da unutuyordum. Bugün ise artık 40 kadar ayeti öğrenebiliyorum ve onları kendi kendime okuyunca Kitabullah sanki gözümün önünde duruyor gibi oluyor. Eskiden hadisi dinliyordum da arkadan tekrar etmek istediğimde aklımdan çıkıp gidiyordu. Bugün hadis dinleyip sonra istediğimde bir başkasına ondan tek bir harfi kaçırmadan anlatabiliyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu söz üzerine Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'e, ey Ebu'l Hasan, Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki sen müminsin dediler. Evet aziz kardeşlerim, değerli dinleyicilerim, bu hadis-i şerifi uygulamamız mümkündür. Bu hadis-i şerifte tavsiye edildiğine göre cuma geceleri, yani perşembe günü akşamı, cumaya bağlayan gece, yatsı namazından sonra mümkünse gecenin son 1/3'ünde kalkmak, mümkün değilse gecenin ortasında kalkmak veya yatmadan önce 4 rekatlık bir namaz kılıp birinci rekatta Fatiha suresi ile Yasin suresini, ikinci rekatta Fatiha ile Duhan suresini, üçüncü rekatta Secde suresini, Fatiha'yı sonra Secde suresini, dördüncü rekatta da Fatiha'yı sonra Tebareke'yi, Mülk suresini okumamızı Peygamberimiz tavsiye buyuruyor. Namazdan sonra da tercümesini verdiğimiz duayı tavsiye buyuruyorlar. Arzu eden kardeşlerimiz dua kitaplarından bunun Arapçasını orijinalinde bulup okuyabilirler. Buna 3 veya 5 veya 7 cuma gecesi devam etmeyi de Peygamber Efendimiz tavsiye buyurmuşlar. Nitekim hadis-i şeriften öğrendiğimize göre Hazreti Ali Efendimiz 5 veya 7 cuma gecesi geçtikten sonra Peygamberimizin huzuruna gelmiş, artık hafızasının çok güçlendiğini, Kur'an'dan öğrendiklerini, ezberlediklerini unutmadığını, hadisleri daha kolay ezberlediğini, başkalarına daha kolay naklettiğini ifade etmiş.
Başka bir soru şu şekildedir. Kenzül Arş isminde me'sur, yani ayetlerde hadislerde geçen bir dua var mıdır diye bir soru sorulmuş. Kenzül Arş ismiyle bazı kitaplarda yer verilen dua birçok ayet ve hadisten toplanmış edebi bir metne dönüştürülürken Cebrail'in kanadına yazılı isminin hatırı için gibi sahih kaynaklarda karşılığı ve yeri olmayan ifadelerle süslenmiştir. Ayrıca kim ömründe bir kere bu duayı okursa Allahu Teala onu kıyamet gününde yüzü ayın 14'ü gibi parlak haşreder. Hatta bütün insanlar onu bir peygamber veya melek sanırlar. Eğer onu hasta olan üzerinde taşırsa iyileşir. Kadın taşırsa kocası ona ikram eder. Cinden, insten ve şeytandan, sancı ve hastalıklardan emin olur. Kayıp ise ailesine sağ salim kavuşur gibi gerekçelerle okunan ve arzu edileni temin eden özel bir dua olarak nitelemek de doğru değildir. Zira sahih kaynaklarda böyle bir bilgi yer almamaktadır. Öte yandan dua arzu edilene ulaşmanın aracı ise de kim ömründe bir kere bu duayı okursa istediğini elde eder şeklinde özelleştirilen bir dua metni ve böyle bir anlayış İslami açıdan kabul edilebilir bir yaklaşım değildir. Bununla birlikte dua olarak okunmasında Din İşleri Yüksek Kurulumuza göre bir sakınca bulunmamaktadır. Başka bir soru, çocuğu dünyaya gelen bir kimse ne yapmalı ve nasıl dua etmelidir şeklindedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeni doğan çocuğun sağ kulağına ezan okunmasını, sol kulağına da kâmet getirilmesini tavsiye etmiş ve bizzat kendisi torunu Hazreti Hasan radıyallahu anh Efendimizin sağ kulağına ezan okumuş, sol kulağına da kâmet getirmiştir. Beyhaki Şuabul İman'da böyle bir rivayete rastlıyoruz. Dolayısıyla çocuk dünyaya geldiğinde sağ kulağına ezan, sol kulağına kâmet okunarak isminin verilmesi sünnettir fetvasını fıkıh alimlerimiz vermektedirler. Bunu babası veya aile büyüklerinden başka birisi de yapabilir denmektedir. Anne babanın yükümlülüklerinden biri de çocuğuna güzel bir isim koymaktır. Çocuğa isim koyarken yapılması gereken dini bir merasim yoktur. Çocuk dünyaya gelince ilk yapılan muamelelerden bir diğeri de onun için dua etmektir.
Bakara suresinin 128. ayetinde buna işaret vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine getirilen çocuklar için dua etmiş, onlar için hayır ve bereket dilemiştir Allahu Teala Hazretlerinden. Buhari, Akika 1, Ebu Davud, Edep 117'de bu hadisler geçmektedir. Sahih hadis olarak nakledilmektedir. Şu da ilave edilmelidir ki çocuk için sadece doğumunun ilk gününde dua etmekle yetinilmemelidir. Nitekim sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetişkin çocuklar için de dua etmişlerdir. İbn-i Mace Tıp 36'da böyle hadisler bulunmaktadır. Dolayısıyla çocuklarımız için hangi yaşta olurlarsa olsunlar gece gündüz dua etmek, onların başına bir kaza, bela, musibet gelmesin, bir hastalık gelmesin, sağlıklı, güzel, güzel ahlaka sahip bir mümin olarak yetişmeleri için hep beraber dua etmemiz gerekmektedir. Bu da Peygamber Efendimizin sünneti seniyelerindendir. Her zaman dua yapılabilir mi? Özel dua yapma vakitleri var mıdır diye bir soru gelmiş. İslam dinine göre dua için mutlaka uyulması gereken özel bir zaman ve mekan tahsis edilmiş değildir. Her yerde her zaman dua edilebilir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz akşama ulaştığınızda ve sabaha kavuştuğunuzda, gündüzün sonunda ve öğle vaktine eriştiğinizde Allah'ı tesbih edin. Yani namaz kılın. Göklerde ve yerde hamd, her türlü övgü, şükür ona mahsustur. Rum suresinin 17. ve 18. ayetlerinde mealen böyle buyurularak ibadet ve duanın gün içine yayılmasının önemi vurgulanmıştır. Bununla birlikte Kur'an ve hadislerden anlaşıldığına göre gece seher vaktinde yapılan dualar daha makbuldür. Tirmizi Davat 80'de böyle bir hadis-i şerif bulunmaktadır. Ali İmran suresinin 16. ve 17. ayetlerinde de cennetlikler şöyle müjdelenir. Onlar Rabbimiz biz iman ettik, bizim günahlarımızı bağışla, bizi ateş azabından koru diyenler, sabredenler, doğru olanlar, huzurunda gönülden boyun büküp divan duranlar, Allah yolunda harcayanlar ve seherlerde Allah'tan bağışlanma dileyenlerdir. Bir başka ayette de şöyle buyurulmuş, Zariyat suresi 15 ile 18. ayetlerde onlar geceleri az uyuyanlardı, seher vakitlerinde bağışlanma dilerlerdi diye geçiyor.
Dolayısıyla bu ayeti kerimelere göre seher vaktinde yapılan tövbe istiğfarın, duaların makbul olduğu sonucu ortaya çıkmaktadır. Ramazan gecelerinde, Arafat vakfesinde, gece vakitlerinde, ezan okunduğu ve kâmet getirildiği sıralarda, ezandan sonra, farz namazların sonunda yapılan duaların da kabul edileceğine ilişkin Peygamber Efendimizin sahih hadislerinde açıklamalar bulunmaktadır, müjdeler vardır. Çevir gel, döngel duası diye bir dua var mıdır diye bir soru gelmiş. Duanın ana gayesi insanın Allah'a halini arz etmesidir ve ona niyazda bulunmasıdır. Dolayısıyla dua kulun Allah'a yaklaşması anlamını taşımaktadır. Önemli olan duada dile getirilen talep ve temennilerin dine aykırılık teşkil etmemesidir. Dini kaynaklarda insan hayatında duanın önemine çeşitli vesilelerle vurgu yapılmıştır. Müminlere nasıl dua yapılacağı hususunda örnekler de sunulmuştur. Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce dua ayeti vardır. Örnek dua ayetleri. Peygamber Efendimizin hadislerini incelediğimiz zaman yüzlerce, binlerce örnek dua metinleri görmekteyiz. Kur'an-ı Kerim'deki dua örnekleri, Peygamber Efendimiz'den nakledilen bu konudaki hadisler arasında soruda belirtilen çevirgel, döngel duası diye bir dua bulunmamaktadır. İstiğfar duası nedir diye bir soru gelmiş. İstiğfar, işlenilen günahlardan ve hatalardan dolayı Allah'tan af ve bağışlanma talep etmek demektir. Kur'an-ı Kerim'de işledikleri kötülüklerden pişman olup tövbe istiğfarda bulunanlar övülmektedir. Kaynaklarımızda istiğfar duası adı altında özel bir dua bulunmamaktadır. Ancak içeriği bakımından istiğfar anlamı taşıyan pek çok dua vardır. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Seyyidül istiğfar, istiğfarın en güzeli diye nitelediği şu dua çok önemlidir. Allahümme ente rabbi, la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve vaadike mestata'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Ben de senin kulunum. Beni sen yarattın. Gücüm yettiği kadarıyla senin ahdin ve vaadin üzere bulunuyorum.
Yaptığım fenalıkların şerrinden sana sığınırım. Üzerimde olan nimetlerini itiraf ederim. Günahlarımı da itiraf ederim. Beni bağışla. Çünkü senden başka hiçbir kimse günahları bağışlamaz şeklinde geçmektedir. Buhari, Davat 2'de bu sahih hadis-i şerif dua kitaplarımızda da Seyyidül İstiğfar başlığı altında bu duayı görmekteyiz. Aslında kişinin Rabbine yönelerek içinden geldiği gibi dile getirdiği her türlü bağışlanma duası zaten bir istiğfar kabul edilmektedir. Peygamber Efendimizin her namazdan sonra 3 kez estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah dediği de nakledilmiştir. Sonra Allahümme entesselamu ve minkesselam, tebarakte ya zel celali vel ikram duasını okuduğu bildirilmiştir. Yine başka bir hadis-i şerifte La teda'anne fi duburi kulli salatin, her namazın ardından şu duayı okumayı hiç bırakma buyuruyorlar Resul-i Ekrem Efendimiz. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husne ibadetik. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzel ibadet etmek için bana yardım eyle, güç kuvvet ver şeklinde dua etmemizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize tavsiye buyurmuşlardır. Özetle söylemek gerekirse, tövbe istiğfar etmek isteyen bir kimse estağfirullah dediği zaman, ey Allah'ım işlediğim bütün günahlardan dolayı çok pişmanım. Bir daha bu günahları işlemeyeceğime dair sana kesin söz veriyorum. Ne olur beni bağışla. Ben senden beni bağışlamanı kesinlikle istiyorum anlamına gelen estağfirullah'ı defalarca söylediği takdirde tövbe istiğfarda bulunmuş olur. Ve etubu ileyh ilavesini de yapabilir. Estağfirullah ve etubu ileyh. Ben Allah'tan bağışlanmamı dilerim ve ona tövbe ederim demektir. Hadislerde her ikisi de geçmektedir. Ayetlerde de çokça tavsiye edilmektedir. Peygamber Efendimizin bir hadislerini de hatırlatmak isterim. Ya eyyühen nas, tubu ilallahi ve estağfiruh fe inni etubu fil yevmi mi'ete merratin. Ey insanlar, Allah'a tövbe istiğfara devam ediniz. Çünkü ben günde 100 defa tövbe istiğfara devam ediyorum buyurmuşlardır. Peygamber Efendimizin hiçbir günahı bulunmadığı halde, gelmiş gelecek bütün günahları bağışlandığı halde ümmetine örnek olmak için Allah'ın kendisini bağışlamasını ifade etmişler. Bizim de buna devam etmemizi bize örnek olmak üzere bildirmişlerdir. Biz de inşallah her gün en az 100 kez estağfirullah demeye gayret edelim.